Hayatımızın tek amacı ne olmalıdır?
Şimdi sen çok güzel olduğunu farkındasın bir kere. Ben senin yüzündeki ifadenin bunu anladım. Hakikaten çok çok güzelsin. Ve senin için bu her gün bir sevinç vesilesi. Allah sana çok güzel bir nimet vermiş. Ve kusursuz bir güzellik. Kaş, göz, burun, dudaklar, dişler, çene, elmacık kemikleri, saçlar, şapkanda çok yakışmış. Ve yüzündeki o güzel ifade, temiz ifade, dürüst ifade şahane. Allah sana çok uzun ömür versin. Senin gibi böyle çok şeker, sevecen, sevgi dolu insanlarla dolacak cennet.
İnşallah.
Allah seni cennette bana dost arkadaş etsin inşallah. Benim dünyalar güzelimi ben bir daha dinleyeyim.
Hayatımızın tek amacı ne olmalıdır?
Hayatımızın tek amacı Allah'ın bizi sevmesini istemek olacak. Tek amaç bu. Biz onu çok seveceğiz, onu da bizi çok sevmesini isteyeceğiz. O kadar. Başka bir şey yok. Hayattaki tek amaç budur.